Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanın derinliklerinde, araçların ve hayvanların bir arada yaşadığı gizemli bir dünya varmış. Bu ormanda, her şeyin hayal gücünden yaratıldığı, en sıra dışı araçların bile hayvanlara dönüştüğü bir yer varmış. Bu harika ormanda, Çınar adında, kahverengi gözleriyle parlayan küçük cesur bir çocuk yaşarmış. Bir gün, Çınar parkta oynarken, bir ağacın köklerinden gizemli bir ışık parlamış. Merakla ışığa doğru yürüyen Çınar, karşısında rengarenk bir kapı bulmuş. Kapı açıldığında, gözleri büyümüş. Çünkü bu kapı, kurtarıcı araba ormanına açılan bir geçitmiş. Ormana adım atan Çınar, ilk olarak, uzun hortumuyla dikkat çeken büyük bir fil görmüş. Bu fil, dev bir hortuma sahipmiş ve ormandaki yangınları söndürme görevini üstlenmiş. Hortumundan su püskürten fil, ormanın her köşesinde güvenliği sağlamış. Sonra, sevimli bir tavşanın sürücü koltuğunda olduğu bir ambulansa rastlamış. Bu ambulans, yaralı hayvanları hızla tedavi etmek için tasarlanmış ve tavşan, her acil duruma hızlıca müdahale edebilmiş. Bir gün, ormanda büyük bir yangın çıkmış ve alevler hızla yayılmaya başlamış. Çınar, bu zor durumda yardım etmek için kurtarıcı araba ormanındaki araçları harekete geçirmiş. Hortumuyla su püskürten fil, büyük bir özveriyle alevleri söndürmeye başlamış. Tavşan ambulansı, yangından etkilenen hayvanları hızla tedavi etmiş. Çınar ve araç arkadaşları, ormanda büyük bir dayanışma ve yardımlaşma ile yangını kontrol altına almışlar. Ormanın her köşesinde güvenlik ve huzur yeniden hakim olmuş. Çınar, bu harika dünyayı keşfetmenin ve ormana yardım etmenin verdiği mutlulukla dolmuş. Ve her şeyin başladığı kapı, Çınar'ın her zaman yardım edebileceği, sevdikleriyle dolu olan bu olağanüstü dünyaya açılan bir kapı olarak kalmış. Çınar, bu büyülü dünyayı her zaman hatırlayarak, yardımlaşmanın ve dostluğun değerini öğrenmiş. Ve masal burada biter. Ama Çınar'ın kalbinde bu masalsı orman, her zaman parlayan bir yıldız gibi kalırmış. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ücretsiz isme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.